Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl olacağını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Yaman ve Seher'in hayatında neler yaşandığını ve onların hayatından güzel fotoğrafları sizlere sunmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.